Düzce Belediyesi tarafından şehir merkezinde bir program dahilinde devam eden yol açma ve genişletme çalışmaları, birlikte hizmet götürülen kurumların sorumluluklarını yerine getirmemesi yüzünden gölgeleniyor. Kiremitocağı Mahallesi Palacı Ahmet Sokağı üzerinde yol genişletme çalışmaları kapsamında bazı evlerin bahçe duvarları yıkıldı. Yola taşan duvarlar Belediye Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerince yıkılınca yol ortasında kalan elektrik direkleri için SEDAŞ'ın neredeyse bir yıldır çalışma yapmaması tepki çekti. Geçen yıl yıkılan bahçe duvarlarının ardından yolun hemen açılacağını düşünen mahalleli, yol ortasında kalan elektrik direklerini taşımayan SEDAŞ'ı göreve davet etti. Sokak sakinleri bizler yerlerimizden, bahçemizden feragat ederek duvarlarımızı yıktırdık. Ama SEDAŞ elektrik direklerini sokaktan hala almadı. Belediyenin SEDAŞ'a gücü yetmiyor mu? SEDAŞ'a bu imtiyaz nereden geliyor diyerek tepki gösterdi. Öte yandan Palacı Ahmet Sokağı'nın genişletilememesi nedeniyle Kuyumcuzade Bulvarı üzerindeki trafik yoğunluğu özellikle mesai başlangıç ve bitiş saatlerinde çekilmez bir hal alıyor. Ayrıca Hastane Caddesi'nden gelen araçlar da bulvara bağlanınca zaten araç yükünü kaldıramayan Kuyumcuzade Bulvarı tamamen kilitlenerek sürücüler için kabus oluyor.